doksan altıncı yıl dönümü kutlama etkinliğimize hoş geldiniz.
Anayasamıza, laikliğe, hukuka, insan haklarına, kadınlarımıza yapılan saldırıların iyice arttığı şu günlerde medeni kanunumuzu sahip, kanunumuza sahip çıkmanın ne demek olduğunu bir kez daha düşünmemiz gerektiğine inanıyorum. Günümüzde Atatürk devrimine, Cumhuriyetine yapılan bütüncül saldırılarda medeni kanun eşitlik ve çağdaşlık demektir. Vazgeçilemez. Türk Medeni Kanunu'nun doksan altıncı yılı kutlu olsun.
Medeni Kanun bize beşikten mezardaki cesedimize kadar hukuki tüm hakları sağlayan yegane bir yasadır. Medeni Kanun sadece aslında baktığımızda hep kadınlarımız için, kadınlarımıza gelen haklar, kadınlarımıza tanınan imtiyazlarla ilgili Medeni Kanunu hep algılıyoruz. Ama şöyle bir durum da var. Medeni Kanun aslında bizlere birey olmamızı sağladı. Teba olmaktan birey haline getirdi Medeni Kanun bizleri. Tabii Atatürk o devrimci ruhu var. Bir devrim yapmış, bir yeni bir cumhuriyet ortaya çıkartmış ve düşünün altı yüz yıllık bir imparatorlukta altı yüz yıllık imparatorluğun son iki yüz yılında artık yorgun düşmüş, sürekli savaşlarla cephelerde e, ki e, yorgun düşmüş bir millet ve artık yavaş yavaş almış olduğu mağlubiyetlerden dolayı sosyolojik yapısı da değişmeye başlamış. Ve direkt kendi e, vatanına artık son kalan topraklara doğru çekilmiş bir millet ve bu milletle beraber kazanılan büyük bir e, emperyalizme karşı belki de tarihin vermiş olduğu en büyük başkaldırıyı sağlayan bir yapı. Bu tabii ki bir devrimle taçlanmalıydı. Yani bunu yine eski sistemi kurduğunuzda yine aynı sistem devam edecek. Belki de o yaratmayı hayal ettiği bu e, şu an koşullar demiyoruz ama modern Türkiye Cumhuriyeti'ni belki çok kısa sürede kaybedilecek bir noktaya götürecekti. Gerçekten güçlü bir e, cumhuriyet kurmuş Atatürk ve bu güçlü cumhuriyeti hala o kadar e, saldırılara rağmen bakın kimse hiçbir şekilde e, hala alt edemiyor ve edemeyecek de. Bu yüzden ben buradan tekrardan Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e tekrardan minnetlerimizi, sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyorum.
Gerçekten e, bugün önemi hakkında ciddi sunumlar yaptılar bize. Onlara teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Büyük Önder, Çağdaş Önder, Atatürk devrimlerine inanan ve Cumhuriyet'in kurucu felsefesini benimseyen siz sevgili dostları da bu e, panele katıldığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum.
dokuz yüz yirmi altı yılında Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilerek yürürlüğe giren Medeni Kanun ile Türk kadınına bin yıl evvel kaybettiği haklar iade edilmiştir. Bin yıl evvel. Ve Türk Medeni Kanunu'nun sistematiğine geldiğimizde özellikle e, ayrımı kesinlikle yok. Ne diyor? Medeni Kanunumuz kişilerin din ve inançları ne olursa olsun herkese uygulanan bir kanundur. Adalet Bakanı görevinde olan Sayın Bozkurt'un çok büyük bir e, öngörüleri var. Gibi tanımak, tenfiz etmek zorunda kalıyorlar. Yani bu tenfiz hukuki bir terim ama yani Yunanistan içerisinde Batı Trakya Türk azınlığının hukuki özelliği var.
Cumhuriyet'in e, felsefesi var, bir e, zihniyeti var. İşte hukuk devrimi aslında bu zihniyetin üzerinde yükselen bir devrim. Yani birbirini tamamlıyor. E, aslında medeni kanun sadece bir kanun değil. Yani aslında bir zihniyet değişikliğinin e, karşımızda duran hali.